Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size GTA San Andreas'ta nasıl soygun yapılacağını göstereceğim. Hadi başlayalım. Önce evden çıkıyoruz arkadaşlar. Ardından arabamıza biniyoruz. Tabii arabam yok. Arabam yok arkadaşlar. Hemen şuradan bir araba falan bulursak. Şunu alalım. Yine abicimin işimiz var. Evet arkadaşlar. Şimdi nereden soygun yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Şu sokağı görüyorsunuz. Burada 4 tane 5 tane ev var. Şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu son eve, son iki evin bahçesine giriyorsunuz arkadaşlar. Ve ardından şuradaki arabaya biniyorsunuz. Bu arada saatin 20 ile 6 arasında olması gerekiyor. Ve burada ev soygunu yazdı görüyorsunuz. Git ve soyacak bir ev bul diyor arkadaşlar. İlerleyeceksiniz. Hangi evin içine girilebiliyorsa. Bakın şuraya girilebiliyormuş. Girelim. Tamam. Şöyle. Şuraya park edeceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Hemen şöyle giriyoruz. Çalacak değerli bir şey bul. Bakalım ne varmış. Buradan girilebiliyor mu? Bunlar çalınabiliyor mu acaba ya? Evet. Sahibi uyuyor evin. Sahibi uyuyor. Tamam. Nesneyi kamyonete koy. Yavaş yavaş. Hadi. Asla şey yapmamız gerekiyor. Çok gürültü yapıyoruz. Sakin olmamız gerekiyor biraz. Tamam. Dışarı çıktık arkadaşlar. Ardından malı kamyonete yüklüyoruz. Abicim ileride ya. Heh. Şöyle arkaya koyuyoruz abicim. Şöyle indiriyoruz. Soyacak bir ev bul ya da çaldıklarına birlikte garaja git. Biz bir ev daha soyalım arkadaşlar. İyice göstermek istiyorum. Ya çaldıklarını garaja götür ya da soyacak başka bir ev bul diyor. Daha sabaha çok var arkadaşlar. Biraz daha soygun yapabiliriz. Bak arkada gözüküyor arkadaşlar. Tamam. Haritaya bakmadım. Hiç o yüzden görmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şuradan gidelim. Bakalım neymiş, neyin nesiymiş. Şöyle değerli evler oluyor arkadaşlar. Gitgide daha da pahalı olacak eşyalar çaldıkça. Evet, şuradan ilerleyelim.
Simgeye doğru gidiyorum. Evet. Tamam. Ev gözüktü. Bu evi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Çektiğim bir videoda. Sweet burada sıkıştırılmıştı hemen şu yan tarafta. Arkadaşlar. Ha, burası garajmış. Tamam. Neyse neyse. Bir şey olmaz. Garaja koyalım arkadaşlar. Garaja koyduktan sonra çıkıyorsunuz. Ve yeni eve geçiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Acayip basit yani. Ha bak şurada ev varmış. Sweet'i soyanlara şey yapalım. Şöyle gidelim. Girelim eve. Evet. Şöyle ilerleyelim. Televizyonu çalalım. Tamam. Tamam tamam. Hadi al. Alsana abi. Abi dur. Dur. Dur abi. Ya. Ya abi bir dursana. Saçmalığa bakar mısınız? Aha, polisler geliyor. Sıçtık arkadaşlar. Harbiden yani tövbe tövbe de. Bırak abi bırak. Hadi çabuk koş. Koş CJ koş. Koş yavrum koş. Malları boşaltmadan önce peşindeki polislerden kurtulmalıyız. Ya abi o malın yanına gidiyoruz da. Geri de gitmiyor adam ya. Neyse arkadaşlar. Siz de dikkat edin. Benim başıma geleni siz de yaşamayın. Önce bir boyacıya gideceğiz. Küfür etmeyin ya polis abiler. Ayıp ediyorsunuz. Fuck mak demeyin. Ya abi barikata bak ya. Ana. Bam. Hırsızlık işi bitti. Neyse evimize gidelim. Oyunu kaydedelim. Yoksa <laughs> anamızı ağlatacaklar arkadaşlar. Hemen eve gidelim. İşimiz bitti yani resmen. Her taraftan polis kaynıyor. O Carl da küfür etmeyi biliyormuş. <laughs> Abi sakin ol. Evet arkadaşlar. Soygunumuzu yaptık. Size nasıl soygun yapılacağını öğrettim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.